Evet değerli arkadaşlar, çok önemli bir soru tipiyle daha karşınızdayım. Kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı kaç farklı sayı yazılır? üç basamaklı olduğuna göre arkadaşlar şöyle yapalım bakın. Şunu üçe bölelim. bir, iki, üçe bölmüş oldum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı. Peki buraya kimler gelir? Birler, onlar, yüzler basamağı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş sayıdan biri buraya gelebilir arkadaşlar. Ama buraya sıfır gelmez. sıfır olursa ne olur? üç basamak bir sayı olmaz. Tamam. Bu beş sayıdan biri. Peki buraya, buraya arkadaşlar altı sayıda gelebilir, bir problem yok. Çünkü rakamları farklı demiyor. Peki buraya hocam arkadaşlar buraya da sıfır da gelir. bir de, iki de, üç de, dört de, beş de herhangi biri gelebilir. Buraya da ne geldi arkadaşlar? altı. Sorumuzun cevabı ne? beş çarpı altı çarpı altıdır. Peki ikinci sorumuza geçelim. Kaç farklı tek sayı diyor. Peki kaç farklı tek sayı dediği zaman arkadaşlar yine üç basamaklı olduğu için bunu üçe böldüm. Tek dediğine göre bakın dikkat edelim. Burada tek kim var? bir var, üç var, beş var. Bakın buraya bir, üç ve beşten herhangi birisi gelirse ne olmuş olur sayı? Tek olmuş olur. Çok güzel. Yani bu üç sayıdan biri buraya gelebilir arkadaşlar. Peki buraya? Buraya sıfır gelmez arkadaşlar. Peki kim gelir? bir, iki, üç, dört, beş. Yani şu beş sayıdan biri buraya gelebilir. Peki buraya? Buraya arkadaşlar altı sayıdan, altı rakamdan herhangi biri ne yapabilir? Gelebilir. Buraya ne yazıyorum? altı yazıyorum. Bakın tek dediği için arkadaşlar önce şuraya birler basamağını ayarladım. Birler basamağı bir sayının tek olabilmesi için mesela iki yüz kırk bir. Nedir arkadaşlar? Tektir. Tek olduğunu nereden anlıyoruz? Evet, birler basamağında. Peki buraya üç yazdım. Sorumuzun cevabı ne olacak? beş çarpı altı çarpı üç olmuş olacak arkadaşlar bu sorunun cevabı. Peki bir sonraki soruya geçiyorum. Kaç farklı çift sayı diyor. Kaç basamaklı yine arkadaşlar? üç basamaklı. Tamam, çok güzel. üç basamaklı olacaksa arkadaşlar çift diyor. Peki burada çift ne var arkadaşlar? sıfır var, iki var ve dört var. Bakın buraya sıfır, iki, dört ne yapabilir? Gelebilir. Arkadaşlar kaç farklı çift dediği için buraya sıfır, iki, dört gelebilir. Yani üç rakamdan herhangi biri gelebilir. Buraya arkadaşlar üç basamaklı olabilmesi için sıfır gelmez. Geriye bir, iki, üç, dört, beş yani beş sayıdan biri buraya gelebilir. Çok güzel. Arkadaşlar buraya bakın dikkat ederseniz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş hepsi gelebilir. Yani altı. Sorumuzun cevabı ne? beş çarpı altı çarpı üç. Yani arkadaşlar beş kere altı otuz, üç ile çarpı kaç yapar? doksan yapmış oldu.
Bu neydi? beş kere altı otuz. yüz seksen mi yapmış oldu? Evet arkadaşlar. Burası kaçtı? Burası da doksandı. Tamam. Devam ediyorum soruma değerli arkadaşlar. üç yüzden büyük kaç farklı sayı yazılır diyor. Peki üç yüzden büyük olması için ne olacak arkadaşlar? Önce kimi ayarlamamız gerekir? Bakın yüzler basamağı. üç yüzden büyük olması için burasını üç, dört ve ne gelebilir? beş gelebilir. Peki buraya üç sayıdan biri geldi mi? Geldi. Hocam buraya ne gelecek? Buraya arkadaşlar kaç tane sayımız var? altı. O zaman altı sayıdan herhangi biri ne yapabilir? Gelebilir. Peki buraya ne gelebilir? Buraya da altı sayıdan biri gelebilir. Yalnız şuna dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Buraya diyelim ki dört geldi. Mesela atıyorum buraya dört geldi. Buraya sıfır, buraya sıfır geldi. dört yüz, problem yok. Ama buraya üç gelir. Bakın buraya üç gelir. Buraya sıfır, buraya sıfır gelirse sayı ne olur? üç yüz olmuş olur. Bizden ne istiyor? üç yüzden büyük sayı. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Bakın şu üç sayının çarpımından biri ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmamız gerekiyor. Çıkardığımız sayı kaç arkadaşlar? üç yüz olan sayı. Buraya üç, yani buraya üç geldiğin zaman üç rakamı, buraya sıfır, buraya sıfır geldiği zaman sayı üç yüz olmuş olur. üç yüzden büyük olmamış olur. Onun için biri ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çıkarmamız gerekiyor. Tamam, devam ediyorum. Ne diyor? üç yüzden büyük kaç farklı tek? Bakın tek dediği için değerli arkadaşlar yine üç basamaklı olduğu için üç tane karemizi çizdim. Güzel. üç yüzden büyük kaç tek? Bakın tek olması için hem üç yüzden büyük olacak hem tek olacak. Tek olması için buraya üç, bir, üç, beş gelecek. üç yüzden büyük olması için üç, dört, beş. Bakın rakamları farklı demediğim için arkadaşlar buraya da üç gelebilir, buraya da üç gelebilir. Problem yok. Devam ediyorum. O zaman buraya üç sayıdan biri gelir. Buraya üç sayıdan biri gelir. Buraya altı sayı da gelebilir. Evet, sorumuzun cevabı ne olacak? üç çarpı altı çarpı üç olmuş olacak bu sayıların çarpımı. Peki devam ediyorum arkadaşlar. üç yüzden büyük kaç farklı, kaç farklı çift sayı diyor. Peki üç yüzden büyük olacak, bir de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Çift sayı olması gerekiyor. Peki üç yüzden büyük olması için buraya kaç gelir? üç gelir, dört gelir, beş gelir. Yani üç sayıdan biri gelebilir. Güzel. Çift sayı olması için buraya sıfır, iki, dört yani üç sayı gelir. Ortaya kaç gelir? altı gelir. Bakın yalnız dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. üç yüzden büyük kaç farklı çift sayı diyor. Peki şimdi sorum şu. Buraya sıfır geldiğini düşünelim. Buraya altı sayıda altı rakamdan herhangi biri gelir demiştim. Evet, diyelim ki buraya da sıfır geldi. Buraya da üç geldi. O zaman üç yüz olmuş olur. O zaman üç yüzden büyük olması için buradan da biri ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkarıyoruz. Yani sorumuzun cevabı e, üç kere üç dokuz, altı kere dokuz elli dört eksi bir, yani ne olacak? elli üç olması gerekir arkadaşlar.
Evet, üç yüzden küçük kaç farklı sayı diyor. üç yüzden küçük olması için ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Birler, onlar, yüzler basamağına bakın üç yüzden küçük yani bir ile iki. Yani iki sayıdan biri gelebilir. Buraya arkadaşlar altısından da herhangi biri gelebilir. Buraya da altı sayıda gelebilir. Problem yok. Cevabımız altı kere altı otuz altı, iki ile çarp yetmiş iki olmuş olacak. Evet, üç yüzden küçük kaç farklı tek sayı diyor. Onu da çözelim arkadaşlar. üç yüzden küçük olacak, bir de tek olacak. Peki üç yüzden küçük olması için buraya bir iki gelebilir. Tek olması için de buraya bir, üç, beş. Yani buraya üç sayıdan biri, buraya iki sayıdan biri. Buraya ne gelir? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş gelebilir. Yani altı sayıdan biri gelebilir. iki kere üç, altı, altı kere altı kaç yapar? Sorumuzun cevabı otuz altı olmuş olur. Evet, üç yüzden küçük kaç farklı çift sayı diyor arkadaşlar. Hadi bunu da çözelim. Ne yapacağız? Yine bir kare yapalım. Şöyle üç tane kare arkadaşlar. üç yüzden küçük dediği için başa bir, iki gelir. Çift dediği için arkadaşlar buraya sıfır, iki, dört gelmiş oldu. Buraya ne yazıyorum? üç sayıdan biri, iki sayıdan biri. Buraya ne gelir? Arkadaşlar altı rakamdan herhangi biri gelebilir. üç yüzden küçük olmuş. Arkadaşlar üç yüz olma şansı yok. Çünkü buraya üç yüz gelmiyor. Hani niye bir çıkarmıyoruz demeyin sakın. Çünkü burası zaten bir, iki geldiği için sayı üç yüzden küçük olmuş oldu. Ee, evet, üç yüzden küçükse bir, iki gelir. Çift olması için de arkadaşlar sonra sıfır, iki, dört yani üç sayıdan biri gelir. Evet, iki kere üç altı, altı kere altı. Bu sorumuzun da cevabı kaç oldu arkadaşlar? otuz altı olmuş oldu. Evet, bir başka soruyla devam ediyorum değerli arkadaşlar. Sorumuz bu defa dikkat edin bakın. Nedir bu sorumuzda? Kümesinin elemanlarıyla rakamları farklı, üç basamaklı. <clears throat> Kümesinin elemanlarıyla neymiş arkadaşlar, dikkat edin. Rakamları farklı. Bir de ne olacak? üç basamaklı olacak. Hadi çözelim. Kaç farklı sayı yazılır diyor arkadaşlar. Yine ne yapıyorum? üç tane karemizi ne yaptım? Çizdim. Dikkat edelim arkadaşlar. Kaç farklı sayı? Başa sıfır gelebilir mi? Hayır. Başa sıfır gelemez. Gelirse üç basamaklı olmaz. O zaman buraya bir, iki, üç, dört, beşten herhangi biri geldi. Peki ben şu beş sayıdan birini buraya yazdım mı? Yazdım. O zaman biri gittiyse arkadaşlar geriye kaç tane sayımız kaldı? Sayın bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane kalmış oldu. Buraya da beş yazıyorum. Doğru mu? Şimdi bir sayının birini buraya, birini buraya yazmış oldum. Yani toplamda iki sayı gitmiş oldu. Geriye kaç tane rakam kaldı arkadaşlar? Evet, dört tane. O dördü de buraya yazıyorum. beş kere beş yirmi beş. dört ile çarptım. Kaç oldu? yüz oldu. Mükemmelsiniz.
Kaç farklı çift sayı yazılabilir? Bakın çift sayı olması için arkadaşlar bakın dikkatinizi çekiyorum. Böyle iki tane yazdım. Bakın şunları işaretledim. Harika. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bak sona sıfır gelirse sona iki, dört gelirse ayrı ayrı yapacağım bunu. Neden? Çünkü sona sıfır gelirse bir tane gelmiş olur. Başa bir, iki, üç, dört, beşten herhangi biri gelebilir. beş. Peki birini buraya, birini buraya yazdım. İki tanesi giderse ortaya kaç tane kalır arkadaşlar? dört tane. O dördü buraya yazıyorum. Gelirse şu iki ve dörtten herhangi birini buraya yazarsam arkadaşlar, iki sayıdan birini buraya yazarsam diyelim ki dördü yazdım. Ama başa sıfır da gelmez. iki tane sayı gitmiş oldu. O zaman başa kaç tane gelir? dört tane gelir. Birini buraya, birini buraya yazdım arkadaşlar. Toplamda benim kümenin kaç elemanı var? altı. İkisi giderse geriye kaç tane kalır? dört tane kalır. Neden böyle yapıyorum? Çünkü rakamları farklı demiş oldu. dört kere beş yirmi. dört kere dört on altı. iki ile çarp otuz iki. Kaç oldu bu sorumuzun cevabı? elli iki mi oldu? Tamam, devam ediyorum arkadaşlar. Peki beş ile bölünebilen kaç farklı sayı? Arkadaşlar beş ile bölünebilmesi için sonu ya sıfır olacak ya da sonu ne olması gerekir arkadaşlar? Yani birler basamağının beş olması gerekir. Sona sıfır getirdiğimizi düşünelim. Yani bir tane getirdiğimizi düşünelim. Başa kaç tane gelir? beş tane. Birini buraya, birini buraya yazarsam kümenin iki elemanı gitmiş oldu. Geriye kaç tane kaldı? dört tane kalmış oldu. Peki hocam sona beş gelirse, çünkü beş ile bölünebilmesi için birler basamağının ya sıfır ya beş olması gerekiyor. Çok güzel. Peki sona beş gelirse ama başa sıfır da gelmez. Bak şimdi sıfır da gitti, beş de gitti. Ortada kaç tane kaldı arkadaşlar? dört tane sayımız kaldı. O dördünü buraya yazıyorum. Tekrar şimdi düşünelim. Sayının birini buraya, birini buraya yazdım. İki tanesi gitti. Ortada kaç kaldı arkadaşlar? dört. dört kere beş yirmi. dört kere dört on altı. Ne oldu arkadaşlar? otuz altı mı olmuş oldu? <clears throat> dört kere beş yirmi. on altı daha. Evet. otuz altı olmuş oldu. Kaç farklı tek sayı yazılır? Hadi bir de ona bakalım arkadaşlar. Kaç farklı tek sayı diyor. Tek sayı olması için evet kaç farklı tek sayı? Sona ya bir gelecek ya üç gelecek ya da beş gelecek. Yani bu üç sayıdan birini buraya yazmış oldum. Peki arkadaşlar başa sıfır gelir mi? Gelmez. E, üç sayıdan birini buraya yazmış oldum. Yani kümenin bir elemanı gitti. Bir de sıfır gelmez. Biri gitti. sıfır da gelmezse ortaya kaç tane kalır? Buraya o zaman dört tane sayı kalmış oldu. Bu beş ve altı rakamdan, altı rakamdan birini buraya, birini buraya yazarsam toplamda iki tanesi gitmiş oldu. Geriye kaç tane kaldı? dört tane kaldı. Evet, sorumuz dört kere dört on altı, üç ile çarp kırk sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Bakın zaten toplam yüz sayı yazılıyordu. elli ikisi çiftse zaten kırk sekizin ne olması gerekir? Tek olması gerekir, onu da söyleyelim.
üç yüzden büyük kaç tek? Yalnız arkadaşlar bakın bir önceki videomuzda ben bunu pratik şeklinde anlatmıştım. Ama bir de burada uzun uzun anlatayım arkadaşlar. Bakın üç yüzden büyük kaç tek diyor. Hem üç yüzden büyük olacak hem de ne olmuş olması gerekir? Arkadaşlar tek olması gerekir. İsterseniz bak şöyle anlatayım ben. Tek olacak mı arkadaşlar? Evet. Tek olacaksa sonu ya bir olur ya üç olur ya da kaç olur? beş olur. Doğru mu? Kümenin içinde tek elemanlar bir, üç, beş. Harikasınız. Peki arkadaşlar buraya biri yazdım. üç yüzden büyük olması için başa kaç gelecek? üç, dört, beş. üç sayıdan biri buraya. Evet, biri buraya gitti. iki tane eleman eksildi. Geriye kaldı. Kaç tane? dört tane kaldı hocam. Hadi buraya bakalım. Sonu üç olursa bir tanesini yazmış oldum. Doğru mu? Evet. Ama üç yüzden büyük diyor. Buraya artık üçü yazamam. Çünkü üçü buraya yazdım. Neden? Çünkü rakamları farklı. üçü buraya yazdım. O zaman buraya ne kalır arkadaşlar? dört ile beşi sadece getirebilirim. üç yüzden büyük olması için üçü buraya kullandım. Buraya iki tane kaldı. Evet arkadaşlar bu kümenin bir elemanını buraya, bir elemanını buraya yazarsam geriye kaldı kaç tane? dört tane. Buraya dördü yazdım. Peki hadi beşi buraya yazdığımızı düşünelim arkadaşlar. Başa ne gelmez? sıfır gelmiyor. Onu zaten biliyoruz. Ama üç yüzden büyük diyor. üç yüzden büyük olması için buraya kaç gelecek arkadaşlar? üç ile dört gelmiş olacak. üç yüzden büyük üç, dört, beş yazmam gerekir. Ama beşi buraya yazdığım için artık buraya beşi yazamam. Buraya iki tane. Ortaya kaldı. Kaç tane arkadaşlar? Evet, dört tane kalmış oldu. <clears throat> on iki, burada sekiz, burada sekiz var. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Hadi bir sonraki sorumuza geçelim. üç yüzden büyük kaç çift diyor. Peki devam edelim arkadaşlar. Hem üç yüzden büyük olacak hem de ne olacak? Çift sayı olmuş olacak. Peki arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. Bunu da bunun gibi çözeyim. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne dedik? üç yüzden büyük, üç yüzden büyük ve çift olacak. Sonu ya sıfır gelir ya iki gelir ya da kaç gelecek arkadaşlar? dört gelecek. Birler basamağına çift olması için. sıfırı buraya yazarsam üç yüzden büyük olduğu için buraya üç, dört, beş yani üç sayı gelir arkadaşlar. Birini buraya birini buraya yazdım. iki tanesi gitti ortaya. dört tane kalmış oldu. Eğer sona iki gelirse arkadaşlar değil mi? Bu üç yüzden büyük olması için buraya üç, dört, yine beş gelebilir. üç tane biri buraya. iki tanesi giderse yine ortaya dört kalmış oldu arkadaşlar. Sona dört gelirse işte problem burada arkadaşlar bak. Sona dört gelirse başa üç, beş gelir. Çünkü ne diyor? üç yüzden büyük kaç çift diyor. Eğer sona dört gelirse başa sadece üç ile beş gelir. Buraya iki tane, doğru mu? Birini buraya birini buraya yazdım. iki tanesi giderse geriye kaç tane kalır? dört tane kalmış oldu arkadaşlar. Bunu da yazdım. Evet, bir başka sorumuz ne diyor? üç yüzden küçük kaç çift diyor. üç yüzden küçük olacak ve çift olacak arkadaşlar. Onu da şöyle çizelim. Tamam. Hop artı bir tane daha çizmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bakın. Bir kere çift olması için ne olacak arkadaşlar? Sona sıfır, iki ve kaç gelecek? dört gelecek çift olması için. üç yüzden küçük. Başa bir, iki gelebilir. Buraya sıfır gelmiş çünkü.
İki sayıdan birini buraya yazacağım. Buraya bir tane. İki sayım gitti. Biri buraya, biri buraya. İki tanesi giderse ortaya dört tane kalır. Değil mi arkadaşlar? ikiyi buraya yazdım. Ama üç yüzden küçük diyor. üç yüzden küçük olması için buraya bir iki yazmam lazım. Ama ikiyi buraya yazdım. O zaman geriye sadece buraya bir kalır. Buraya bir tane. Birini buraya, birini buraya yazdım. İki tanesi giderse ortaya kaç kalır arkadaşlar? dört kalır. Evet. Ne demiştik? üç yüzden küçük. üç yüzden küçük olması için evet arkadaşlar buraya bir iki gelir. iki tane. dördü buraya yazdım. iki tane sayı giderse geriye kaç tane kalır? dört tane kalmış oldu. Bunu da söyledim. Evet. üç yüzden küçük kaç tek sayı diyor. Hadi bunu da çözelim arkadaşlar. üç yüzden küçük olacak ve tek sayı olacak. Hadi bakalım. Artı. Bunu da böyle işaretledim arkadaşlar. Ne yapıyorum bakın. üç yüzden küçük olacak. üç yüzden küçük olması için ve tek olacak. Buraya bir gelsin arkadaşlar. üç gelsin, bir de buraya beş gelsin. Sona bir gelirse başa üç yüzden küçük olduğu için bir iki artık değil mi? Bakın bir iki gelmesi gerekiyor üç yüzden küçük olması için. Ama biri buraya yazdım. Buraya sade iki. Buraya bir tane. Buraya bir tane. iki sayı giderse arkadaşlar ortaya dört tane rakamdan biri kalır. Sona üç gelirse başa bir iki gelebilir. Sonu beş olursa başa bir iki gelebilir. Doğru mu arkadaşlar? Bakın buraya bir tane, buraya iki tane. İki, birini buraya, birini buraya yazarsam ortaya kaç kalır? dört. Bunun için de arkadaşlar aynı şey geçerli. Buraya bir tane, buraya iki sayı geldi. Evet. Sorumuzun cevabı buradan dört gelir. Bunları çarparsam sekiz. Bunları çarparsam sekiz. Ne oldu? sekiz, sekiz, on altı, dört daha kaç oldu? Sorumuzun cevabı yirmi olmuş oldu. Evet değerli arkadaşlar, hepinize başarılar dilerim. Bir önceki videomda arkadaşlar bunun pratik yöntemle çözümünü de anlatmıştım. Oraya bakmanızda fayda var. Hepinize iyi günler diliyorum.